Rammus53 Family Welcome. Abone olarak sen de bu cool'la ulaşabilirsin kanka. Oğlum biri daha, oğlum bunlar nasıl konuşuyor benim bu saat? Hamman anlarım. Ruh hastası manyak sapık. Piç. Siktir lan buradan. Chinese. Gibi gibi. Ha bilmiyorum şey. Oğlum beni alanın merkezine götürsene be. Bekle gidelim dur. Oğlum bana abonelik at.
FBI, Mossad, DBI. Gücünü birleştirdi. Ortaya böyle bir şey çıktı.
<laughs> Ya Allah ya. Bir arabaya saat çekti. Bak beni bu saatte öldüren amını zırabını sikerim. Vallahi konuşmam. Lan mala bak amına. Bunu dalanı az üzüldü beni ha. Amca bak. Yallah bir amına. Kornasını sikeyim. Yallah bir amına. Ben öyle modda fazla geldin. Alacağım şu moddan amına. He. Orospunun evladı. Anneni sikeceğim. Attı bombaya bak özürlü piç. Ondan sikeyim. Ebenin amı. Ebenin amı. Oha. Bombayı gördün mü sen? Bombaya bak, bombaya bak. Allah'ını seversen bombaya bak. Oğlum inanılmaz bir olay. Senin ben ananı sikeyim. Ya map sana kötüydü. Ha amacın ne? Ya öyle falan ne amacın ne? Vallahi ciddi ciddi sanıyorum ha. Amacın ne? Sen buraya niye geldin? Yarrağın oğlu geldi. Kendimi götümü siktireceğim buradan.
Çağlardan çağlara yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız,
Söylenir Biri buradan mı?
Tezgah lan.
Şu mu?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Oğlum siz uyumaz mısınız onu?
Her bari ula hesap.
Bunu şimdi atma.
Abi geldiler abi.
Kanka bak şu anda atma. Bak ciddiyim. Bak çok vallahi yemin ederim ciddiyim. Bak şu an atma. Neden? Kanka süre çok uzun. <laughs> 2 dakika kapsam atmazsın değil mi? Bana kardeşim kesenize ver. Allah sizden razı olsun. <laughs> Oğlum bir anda buraya enemi girmiş. Oğlum burada enemi var.
Taksi lazımdır abi. Taksi lazımdır abi.
Alsana be dur.
Taksi lazımdır abi. Taksi lazımdır abi.
Bak bas. Bas. Oğlum
Abi geldiler abi.
ya Manchester sana bir şey diyeceğim bak. Sen yandan bir şey diyeceğim. Bak yanlış anlamasa bir şey diyeceğim. Değil mi? Ha böyle orospu çocuk krallar olur ya. Hani bu hapishanede şey canici sok çıkar sok çıkar. Seni şöyle. Ulan!
Ben de dinleyeceksin, tana gibi altına dinleyeceksin. Kuş koydu yar goli, vurma goli, öyle bir sıktım oli.
Aa mouse'un şarjı bitti. Ya oğlum buna ne oldu ya? Tam doğru. Ha düzelt. Şimdi sikiş onlar.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Yo bir saniye mi ya? Niye böyle yaptı ben anlamadım. Arada yapıyor. Asa tezgah. O gelmedi buraya. Ha? Ya oğlum bak. Orospunun evladı. Gel gel. Gel bir ananı sikeyim gel. Gel lan ananı sikeyim gel. Aa öyle kaçarsın işte. Oğlum bu ne yerden benim üzeri amına koyayım.
Baba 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 baba. Buna kodumunu ol. Kesin ananı sikeceğim. Oğlum ne oldu bana? Oğlum beynim durdu. Oğlum bir an beynim durdu. Oğlum bir bomba oldu, anlatayım mı? Benim ağzı yukarıya çıkmam lazım. Dur. Oğlum perdenin anasını siktim. Oğlum ekran gitti. Nereye gitti bu? Ya oğlum ekran yok ki. Oğlum bir yere çıkmak maymunlukla ne alakası var? Tamam düzelt. Tamam. Ah. Nasıl dolandı ya? Anası sikilmiş ya. Ya amına koyayım perdeni sikeceğim. Sikerim perdeni, yarrak gibi perde ama at bunu çöpe amına koyayım. Bu nasıl bir perde, Allah belasını versin. Böyle bir perde olabilir mi ya? Böyle bir perde olabilir mi? Kaldı elimden amına koyayım. Ana bu bozuk bozuk. Amına çöpe atsana. Geldim sonra çöktün hallettim. Ama daha güzel dekoratif lan lan. Oo, welcome. Siyah alacağım siyah. O beyaz mesela güneşi getiriyor. Hemen özel işi güneşi yere yansıtıyor. Adam biri sağda biri de solda. Baba baba baba.
İslam abi.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Amına kodumun gözü.
Epiya.
Biliyor musun benim yarrağımı kırdılar.
Yayın ne zaman?
Benim göte çok fena takacaklar hem de.
Takan kim? Ekip.
Takanlar kim bilmiyorum ama dev gibi bir şey takacakları kesin.
Amına koyayım.
Arabanın altından bir de çıktı.
Ne yapacağız?
Alacağız ve bizi şakır şakır.
Bu bakım var ha. Baba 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 baba. Makrosunu siktiğim. Ha burada yattı ha.
Ne makrosu lan?
Ya silah makron var amcık.
Ya sen 24 saat yayınını yapsana, ne karışıyorsun bana?
Yarım akıllı sen.
Beni eğlendirir misin?
Ha. Vereyim ağzını yarra yere eğlen amına koyayım. Onu mu sever misin?
Bak şu an şimdi.
Yalan mısın?
Bak.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. İbna burada amına koyayım. Bağırmışım ben onu. Ben anlamadım sen. Adam biri beni solumla. Bir de geldi buraya. Baba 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 baba.
Saksonun kralı burada. Yaptırmadan geçmeyin. En iyi saksocu burada. Dişsiz ve hazırım. Sadece 3 dolar. Hadi bakalım. En iyi sakso.
Gel hadi gel gel hadi. <laughs> Gel. Gel. Bunun vurmana piç. Ruh hastası. Bombam var mı?
FBI, Mossad, GBA gücünü birleştirdi.
Bombam yok ki. Vurma abi seri seri bu birincilik kadar.
Uya.
Klan puan kas. Ben gider. Bir bana bomba at. Bunu kabul edemem. Aa, ayımı bana can amına. Bunu adamı göremiyorum ki. Geliyor buradan lazer lazım ha. Bak Mufin. Al ağzını. Oğlum burada şey ghost var. Oğlum burada bir yerde ne var ha? Allah Allah. Hani ciddi ha. Sen yaşlısın ha. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu günlerden ne? Bu günlerden cumartesi işiniz yok mu? Ruh hastası. <laughs> Deli amına koyayım.
Bana itaat edeceksin.
<laughs> Ulan da. Buna kodu az daha üzüldü buna. Yara kafa.
Allah heyecan.
Ne oğlum? Oğlum biri daha indi.
Merhaba.
Merhaba. Ne haber?
Dur dur bekle bekle.
Oğlum açsana beni lan. Dur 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 dur. Dur dur vurmayacağım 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 dur.
Vurma abi.
Vurmayacağım sağ şöyle.
Abi Abi vurma tamam.
Diyecek bir şey yok. Oğlum sen sağ sağ derdin ne amına koyayım?
Ya sen kimsin Drogba atacaksın ya? Drogba ne ya? Drogba ne?
Siktim amına koyayım. Amına kodumun ballısı. Seni öldüreceğim oğlum. Ya bak seni peşini bırakarım. Ben götünü sikeyim. Oğlum bir araba daha var galiba.
Enayi, enayi.
Çok güzel. Ben şu an Rix aldım. Oğlum bu adamı gördün mü? Adam burada. Adam üstümde. <clears throat> Hey bro, what is your name? Hey. Ne oldu oğlum? Hey, what is your name? Pişt. Hey bro. Pişt. Ya sen amına koyacağım şu. Ulan bir flash katsam anan amını görürüz ters. <laughs> Oğlum var ya fake attım ha. Vallahi fake attım. Oğlum bildiğin dümdüz fake attım. Oğlum adam geri zekalı. Oo 2 seviye kaç kaldı? Ne kaç x var? 4 x var.
Abi geldiler Abi.
Amçık. Sen bir amçık. Kardeşi çok sağ ol.
Abi geldiler abi.
Oo Hasan'ım orospunun evladı. Sen bir amcıksın amına kodumun oğlu. Çok yoruldum.
Abi geldiler abi.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Allah'a emanet.
Abi geldiler abi.
<laughs> Kanka size bir şey koyar birbirinizin amına. Oğlum manyaksın.
Abi geldiler abi.
Oğlum dur. Bak bir dur sana bir dur. Kanka sikene manyak falan mısınız siz? Oğlum siz falan mısınız? Hiç mi acıma duygunuz yok? Oğlum yaradan yukarıdan görüyor. Böyle bir kule, böyle bir eziyet. Vallahi gidecek henüz yok ha. Hasan atma. Atma gerizekalı orospunun evladı. Atma bilgisayar sökecek. Atma. Masa bilgisayar sökecek. Şu an bence bu saat çok ideal. <laughs> Vallahi boğazlarım ciddi.
Abi geldiler abi.
Konuşanı mı bacısı sik.
Abi geldiler abi.
<laughs> Sana bir şey diyeyim. At. Para kazanıyor. <laughs> Onun biri ondan mı attı?
Abi geldiler abi.
Kankam Allah'ın yok mu ya? Oğlum anlarım zenginsin ama bu hiç hoş değil. Kanka 8 saat oldu. Bağrını sikerler. Anasını siker düşürüyorum. Oğlum burada inemem ama. Adam beni daha tepesinde. Niye? Ha bunu yaptı adamlık ha. Lan Berk. Ya tamam 120 ama çok atma. Ben 120 yapacağım ama çok atma. Bari süre bir insin aşağı. Ha moralim çok bozuldu.
Abi geldiler abi.
Hasan. Seni banlıyorum. Kendi kanalımı adamı banlayamıyorum. O kafaya mı ötün?
Abi geldiler abi.
Bunu adam anasını amına mı girdi bu? Dayışım. Binanın merkeze götürsene.
İslam abi, nasılsın İslam abi?
<laughs> Oğlum yaptığın kahpelik vardı ha.
<laughs>
Anan avradını sikim yandım. Aa, yandım amına koyayım yandım. Aa bacağım.
<laughs> Kapa şunu amına koyayım. Yarra bak.
Mara var. Oğlum benim bilgisayarım kasıyor. Niye? Şu an güzel. Araba geliyor. Bana bir yerden mermi geliyor ama nerede geliyor? Anlayamadım. Lan mal amına koyayım. Ya nereye yazdın amına koyayım? Ne? Oğlum benim maymun bu arada fena. Biri daha burada bak.
Şıkır şıkır hayman.
Lan mermi gelmemesi saçma. O mouse'u çeviremiyorum ki. Sağdan sonra mırıcını yok. Amına koyayım mermi bitti. Ver hep sana. Ice ice baby. Ice ice baby. Ya senin amına koyacağım. Oğlum arabanın nasıl bir canı var anlamadım şey. Dur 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 dur. Orospunun evladı. Oğlum az daha gidiyordum ha.
Söylüyorum.
<laughs>
Ama aşkım ben daha doymadım.
Oha, doymadın mı sen? Oha, yetmedin mi?
Güzel. Meşanın mekkitim var. Oğlum bir araba daha. Aa. Adam önümdü. Anneni sikeyim kör oldum. Ya senin ben anneni sikeyim ya. Bırak da bir gezeyim de ya. Enti. Next time all the better. <laughs> Yo bu challenge'ımı yapacağım. Oğlum biraz yayınınıza girelim de. Ama bugün bir oyunuzu beğendim vardı ha. Muhabbetiniz kaliteli.
İşte abi.
Amın çağrısı.
Everybody
Dalanız.
Everybody is up. This up, this up number one. This up, this up number one.
<laughs> O parça güzel vardı ha. Bu değil. Ha benim okumuyor ki.
Oğlum botu öldüm. Oğlum bana vuruyor gerizekalı diye. Bana mermi geldi. Bir daha geldi. Gene lastik gitti. Kim bu yarra? Bu ne amına koyayım? Ya oğlum bu araba niye durmuyor? Siktim o anan. Geliyorum bekle yere vazgeçtim. Oğlum ne vurdum be? Boom. Aymazam. Adam gömme türlü. Bunu bana ayıp derler ha.
Karagümrük yanıyor. Polis beni arıyor. Karagümrük yanıyor, herkes benden biliyor. Aslı diyorum, Aslı ne oluyor? Ne oluyor demeye kalmadan polis kapıyı çalıyor.
Oğlum sen hiçbir sikim yok ki.
Hadi oynayalım hadi. Oyna oyna hadi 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 oynayalım hadi.
Kimi sikiyorlar lan? Oğlum birini sikiyorlar.
Oynayalım hadi. Oyna oyna hadi hadi oynayalım hadi.
Birini sikiyorlar. Kaan'ı mı sikiyorlar?
Hadi oynayalım hadi. Oyna. Hadi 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 oynayalım hadi. Oyna oyna hadi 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 oynayalım hadi. Oyna oynayalım hadi. Oyna hadi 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 oynayalım hadi. Oyna oyna.
Oğlum araba mı? Ya anneni sik. Anneni sikeyim sorun yok tamam. Ya çıkan anasını sikeyim. Ha ben arkada sensin ha.
Oha! Yandım. Oha! Acil hepsi kaynakçı döküyordu. Ama bu gerçek mi ya? Gerçek mi ya? Otu gitti sikeyim ben senin ben şeyini.
Oğlum nereden geliyor amına? Yo.
Aman abi sama sama aşı şeye bak. Ayarsız. Vallahi ayarsız. Lan kodumun çocuğu. Oğlum beni alsana lan. Dur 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 dur. Al ben dur dur.
Abi vurma bak, çok güzel bir şarkım var.
Vurmayacağım.
Çok çok güzel bir şarkım var, gel.
Tamam aç. İlerle.
Gel.
Oğlum ilerle. İlerle ilerle.
Gel.
Hadi kızım ikile, ikile, ikile. Sen hiç bakmıyor mu tipine?
Orospunun evlat. Oradan adam yürüyor bağayım onu. Anasını göttü. Neyse.